Genel izleyici.
En iyi film müziği Oscar'ından Grammy ödülüne kariyeri boyunca birçok ödül kazandı. Kaplan ve Ejderha başta olmak üzere birçok filmin müziklerine imza attı. Dünyaca ünlü Çinli şef ve besteci Tan Dun, ellinci İstanbul Müzik Festivali kapsamında Atatürk Kültür Merkezi'nde konser verdi. Sanatçıya konser sonrasında festival ekibi tarafından bir onur ödülü de takdim edildi.
The prize means uh, the people
İstanbul'da olmaktan çok mutluyum. Türk izleyicisi beni hep mutlu etmiştir. Ödüller her zaman işinizi doğru yaptığınızı, başarılı olduğunuzu gösteren, iyi hissettiren şeylerdir. Bu ödüle beni layık görenlere teşekkür ediyorum.
Tan Dun'un Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası eşliğinde yer aldığı sahnede iki yeni eserin prömiyeri yapıldı.
Two composer, so have a dialogue between Stravinsky.
Bu konsere özel iki eserimiz var. İlki geçtiğimiz yıl New Century Oda Orkestrası tarafından dünya prömiyeri yapılan ikili konçerto. Diğer eser İstanbul Müzik Festivali'nin siparişiyle yazdığım Passacaglia Secret of Wind and Birds adlı eser. Pandemi döneminde kuşların uçuşuyla rüzgarların esiş yönünü, aralarındaki uyumu yakından gözlemledim. Kuşların teknik olarak nasıl uçabildiğini anladım.
Tan Dun, The Crouching Tiger.
Tan Dun, iki bin yapımı Kaplan ve Ejderha filminin müzikleriyle en iyi film müziği Oscar'ını kazanmıştı.
I think it's, it's first of all you have to understand.
Kaplan ve Ejderha çok şiirsel bir filmdi. Zaten dövüş sanatları çok estetik bir şeydir. Spiritüel bir dans gösterisi gibidir. Zaten dövüş sanatlarının içinde derin bir hayat felsefesi vardır ve bu çok güzeldir. Dolayısıyla o filme de bu duygularla müzikler hazırladım.
Dönüşü yok. Beraberce karar verdik ayrılmaya. Alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya.
Önce onun sesinden çok sevdiği Sezen Aksu'nun Kaybolan Yıllar şarkısı duyuldu.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler.
Sonra teker teker bütün öğrencileri kendi deyişiyle canikoları sahneye geldi. Türk tiyatrosunun kutup yıldızı, hocaların hocası Yıldız Kenter sevdiği şarkılarla anıldı.
Derya Alabora'dan Engin Hepileri'ye,
Kıyıda, köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme, yalnızlık çok acı.
Özge Borak'tan Ayça Bingöl'e, Yıldız Kenter'in öğrencileri Yıldız'ın Yıldızları konserinde bir araya geldi.
Yelkenli gemileri.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle.
Derya Alabora, hocası Yıldız Kenter'e çok sevdiği Sezen Aksu'dan Begonvil şarkısını söyledi.
Gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır. Anılarımız canlandı. Unuttuğumuz şeyleri tekrar hatırlamaya başladık. Hocayı tekrar e, öyle görmek çok güzeldi.
Olsam, ateş olsam, göklerdeki güneş olsam.
Ayça Bingöl sahnede hiç birlikte oynama şansı bulamadığı hocasına benimle oynar mısın dedi.
Yine de oynar mısın benimle?
Yıldız Hoca benim hayatımda e, tiyatroya, hayata, yaşamaya çok tutkuyla ve aşkla bağlı bir kadındı. Öylesini görmedim. Göreceğimi de zannetmiyorum.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış
Engin Hepileri, Yıldız Kenter'le Şükran Güngör'ün büyük aşkına şahit şarkılardan Kadınım'la sahnedeydi.
Sen kadınım. Şükrü Hoca ile olan özel aşkında da e, özel gecelerde hep e, e, Tanju Okan'ın Kadınım şarkısını Adamım diye söylerdi. Ve çok güzel söylerdi. Tüylerimiz diken diken olurdu.
Müşfik Kenter'in eşi Kadriye Kenter'in Gözlerin Su Yeşili performansı izleyicileri duygulandırdı.
Şaşırsın kalbim sesimden önce.
Konserin sonunda bütün sanatçılar Yıldız Kenter'e Kaybolan Yıllar şarkısında eşlik etti.
Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür.
Gönülden son mektuba.
Ecelimi yazsan da bu son mektupla.
Şimdi hayallerdesinden Kıyamam'a.
Geceler boyu buram buram yandı.
yetmişlerde başladığı kariyerinde onlarca hit ve milyonlarca hayran edinen Zerrin Özer, kariyerini noktaladığını açıkladı.
Sen de huzur bulmazsın.
Sanatçı kararını sosyal medya hesabından duyurdu.
Ben Zerrin Özer. Birkaç gün önce mesleki kariyerimi kendi irademle noktaladım. Bu arada canlarıma açıklamalıyım ki sağlığım gayet iyidir. Hepinize, tüm canlarıma daim olan sevgi dolu saygılarımı yolluyorum. Teşekkür ederim.
Özer'in mesajı sosyal medyada gündem oldu.
Yetmiyor gücü insanın.
altmış dört yaşındaki sanatçı son olarak katıldığı bir magazin programında vasiyetine dair açıklama yaparak mezarının başında Janis Joplin'in Little Girl Blue şarkısının çalınmasını istediğini söylemiş, bu şarkının içine bütün hayatımı sığdırıyorum demişti.
Ben sanatçıların pek normal ol- olabildiğine inanmıyorum. Ben çok normalim diyen e, bence iki katı benden daha çok delidir diye düşünüyorum.
And why smoke?
bin dokuz yüz yetmişli yılların popüler sanatçılarından Tülay Özer'in küçük kardeşi olan Zerrin Özer, Amerikalı şarkıcı Janis Joplin hayranlığıyla büyüdü.
This is sad to me.
bin dokuz yüz yetmiş beşte katıldığı bir T R T yarışmasında birinci oldu. Müzik kariyeri yolunda ablası Tülay Özer'in büyük desteğini aldı. İlk plağı olan Bizler ve Sizler, Yalvarırım'ı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çıkardı.
Ben sana komşu evlerde kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz.
seksenli yıllar boyunca Dünya Tatlısı, O Yaz, Gönül gibi yorumladığı onlarca şarkıyı müzik dünyasına kazandırdı.
Heyecanla içli içli ağlardık o masum gözyaşımızla.
doksanlı yıllara damga vuran Zerrin Özer, Kıyamam şarkısıyla ve Hey Benim Paşa Gönlüm şarkısı ve klibiyle unutulmazlar arasına girdi.
Benim paşa gönlüm, yılları çürüttün mü? Bunca zaman sonunda kendini büyüttün mü?
Sanatçı, iki binli yıllarda albüm çıkararak üretime devam etti. Ancak geçirdiği bel fıtığı ameliyatları nedeniyle uzunca bir süre tekerlekli sandalyeye mahkum oldu.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Özer, geçtiğimiz yıl Ben Hep Buralardayım isimli şarkısını müzikseverlere sunmuştu.
Sen her çiçekten bal Ben Maçka'da parktayım.
Our country itself is sick, that it's lost its sense of direction, even its common decency.
Baz Luhrmann imzalı Elvis vizyona giriyor.
There's a lot of people saying a lot of things.
Filmde rock'n'roll'un kralı Elvis Presley'i Austin Butler, Presley'in karmaşık bir ilişki içinde olduğu menajeri Albay Tom Parker'ı ise Tom Hanks canlandırıyor.
Elvis the man was sacrificed, and Elvis the God was born.
Dünya prömiyerini Cannes'da yapan ve olumlu eleştiriler alan filmde Austin Butler'ın Elvis performansı da takdir topladı.
You're looking for trouble? Look right in my face.
Austin Butler, seçmelere katılabilmek için piyano çalarak Presley'in bin dokuz yüz yetmiş yedide coverladığı Unchained Melody'yi söylediği videoyu Baz Luhrmann'a ulaştırdı.
That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you
Butler, efsaneyi bin dokuz yüz elliler, altmışlar ve yetmişler boyunca canlandırmak için doksandan fazla kostüm giydi. Butler ayrıca canlandırdığı ikonun fizikselliğini hayata geçirmesine yardımcı olması için hareket koçu Polly Bennett'la çalıştı. Elvis'in hem araba hem de motosikletten oluşan büyük bir koleksiyona sahip olduğunu belgeleyen ekip, üç yüzden fazla otomobil ve motosiklet edindi. Saç ve makyaj ekipleri Tom Hanks'i Albay Tom Parker'a dönüştürmek için günde üç ila beş saat harcadı. iki bin yirmi bir Eurovision Şarkı Yarışması'nın galibi İtalyan müzik grubu Maneskin, Elvis'in soundtrack'i için If I Can Dream şarkısını tek seferde kaydetti.
Yine göç eylemiştim avşar elleri.
Garip Bülbül Neşet Ertaş filminin oyuncu kadrosu açıklandı. Yılın merakla beklenen filminde Neşet Ertaş'ı Ramazan Bağgül, gençliğini Bektaş Dolu canlandırırken, başarılı müzisyen Zara, Neşet Ertaş'ın annesi rolünü üstlenecek. Onur Efe Şahin ise Neşet Ertaş'ın çocukluğunu oynayacak.
Profesör Doktor Erol Parlak'ın aynı isimli kitabından uyarlanan Fulya Özcan ve Mert Dikmen'in senaryosunu yazdığı, müzik direktörlüğünü Yıldıray Gürgen'in üstlendiği filmi Ömer Faruk Sorak ve Berker Berki yönetiyor. Film yirmi üç Aralık'ta vizyona girecek.
Geldiğiniz yollarda yüzüm var, ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim.
Mad Max Fury Road evreninde geçecek yeni film Furiosa'nın setinden ilk kareler geldi. George Miller'ın yine yönetmen koltuğunda oturduğu yapımda Anya Taylor-Joy ve Chris Hemsworth başrolü paylaşıyor. Joy, filmde daha önce Charlize Theron'un canlandırdığı İmparatoriçe Furiosa'nın gençlik yıllarına hayat verirken, Hemsworth, serinin kötü adamı olarak seyirci karşısına çıkacak.
Metin Arıcı, bir beş dakikaya alacağım sizi.
Cem Yılmaz yeni filmin müjdesini verdi.
Televizyondaki e, güler yüzümüzle müşterimize bir sembol olabiliriz gemide. Ben öyle bakıyorum.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Yılmaz, yeni filmimin hazırlıklarına başladım. İki Arada filminin kahramanı Isaac'le bir gece geçirmeye hazır mıyız ifadelerini kullandı. Yılmaz geçen haftalarda yeni filmini Todd Phillips'in Joker filminin devamını çekecek olmasına gönderme yaparak Joker dönerse Isaac de döner, bu kadar basit sözleriyle duyurmuştu.
Bu gemiye kim layıksa o çalışacak burada. Mesela ben!
İşte hayaller gerçek kolejinde okumak, gerçekler ancak sweatshirt'ünü giyebilir.
O havalı kızların gittiği sıradan bir okul. Ben o okula girmek için şu mahallenin ortasında takla atarım.
Şu sosyetik okul var ya, bizim mahalleden tam üç kişiye burs verecekler.
Ben o bursu kazanacağım. O, o, o okula da gireceğim. Okula da gireceğim. Sonra bunu yapanı bulacağım. Okuldakiler de bunun hesabını verecek. Anladın mı? Herkes görecek, sen de göreceksin. Sana söz veriyorum.
Okulumuza hoş geldiniz.
Bu okulda yapmaman gereken en büyük hata ne biliyor musun?
Nedir?
Kanat ayağın gözle bakmak.
Bugün buradaysan vardır mutlaka bir sebebi.
Kesinlikle bir sebebi var.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.